Saat, İmam Şafii bir saat diyormuş. Kendine tefekkür, düşünme şansı ver. Başka, kendinde iyi olan tarafını gör ve ona odaklan. Mesela çok hoş bir tarafı var kimisinin. Hizmeti maddi tarafına yükleniyor kimisi. Sevk idarede, kimisi ne bileyim kitap okuyor, kimisi mana tespit ediyor, bilmiyorum ne bileyim. Veya işte evdesiniz, güzel ahlaklarınız var mesela, sahiplilik var. Tamam. O tarafını bul, o tarafını bul ve onun çapını genişlendir. Mesela şöyle yapıyorum ben. Bir sürü kötülüklerim de var, eksikliklerim var, insanım. Bu beni çökertmesine fırsat vermiyorum. Diyorum ki ben insanım. İyiliklerle beraber kötülüğüm de olacak. Bu böyledir. Ama hata yaptın ve yapıyorsun. Farkındayım. Sahabeler de yapmış diyor.
Onu ben nasıl farkına varacağım mesela kendi çapımı?
İşte böyle derslerle ancak.
İşte ben
Kitap okuyarak. Mesela diyelim ki nasıl varacaksın?
bundan iyiyim veya bundan daha iyi 30.
Mesela kaç yaşındasın sen şimdi? 30. 33'te başlar. 33'te başlar, 40 yaşında karar kılar. Ama şu anda şeyi bilebilirsin. Mesela kitap okuma kaç saat veriyorsun mesela günde ortalama? Ders dinleme de dahil. He?
5 saat olur o.
5 saat. Bu çok güzel bir şey. Ha, derim bu tarafın çok güzel senin. Mesela şunu vermek istiyorum. Şeyde var. Lemalar 75'te. Lemalar 75'te şeytan muvaffak olamadığın şeyi hemen onu aktif eder. Der ki sen zaten bunu beceremezsin. Beceremediğin gibi beceremeyeceksin de. Sen dolayısıyla kul olamazsın. Boşuna uğraşma bu işlerle. Der, yeyse atar diyor. 75'te sağda, evet orada. En altın üstü paragrafı. Ve orada hemen altına diyor, şeytan hemen ve yeyse atar diyor. Gördün mü Mehmet? Gördü, kafa sallıyor. Ya.
Teşhis edemedim diyor.
Ha o teşhis edemediğim bir iki latife var ki ihtiyar ve iradeyi dinlemezler. İhtiyar eylem demektir. İrade de içsel dengeyi tutturamadım. Birkaç latife, bir iki latife var ki ihtiyar ve iradeyi dinlemezler. Belki de teklif altına girmezler. Doğru mu?
Hı hı. Allah.
Ondan sonra
Giremez. Mesuliyet altına giremez.
Mesuliyet alır.
mesuliyet altına giremezler.
Giremezler.
Girmiyor. Dolayısıyla günahlar yapıyor. O günahlardan sonra hemen şeytan diyor ki bak senin hakka kabiliyetin yok. Sen Takoz gibi bir adamsın yani. Sen bu işi beceremezsin ya. Boşuna ne uğraşıp duruyorsun? Neyin mücadelesini veriyorsun? Tamam. Çünkü senin kaderin budur. Senin kaderin buna mahkum etmiş.
Mahkum etmiş seni.
Seni buna mahkum etmiş. Sen günah yapmaya mahkum etmiş. Sen beceremezsin, uğraşma. Diğer ve yesi atar.
O bir çare adam da yeyse girer.
Hayır.
O biçare adam da yesi girer, değil mi? Yese girer mi diyor, düşer mi diyor.
O bir çare adam da yeyse düşüp helakete gider.
Ha, girer diyor. Olmaz da ondan girmiş yani. Acayip bir şey. Allah Allah. Risale-i Nur. Garip yani.
Hasan abi bir iki latife bir tanesini kör hissiyat biliyoruz. Acaba ötekisi hangisi?
Ve usta teşhis edemedi de sen kör hissiyatı nasıl tespit ettin?
Bir iki köyse de
Bir iki latifeden bir tanesi kör hissiyat olsa mesela irade dinlemeyen, insanı böyle mesuliyet altına girmeyen. Acaba ötekisi hangisidir?
Yani bir iki latifeyi teşhis edemedim diyor. Başka yerde şerh etmişse Murat Dursun onu kör hissiyat bir tane bulmuş. Başka? Bilmiyoruz. Hani o da olduğunu da bilmiyorum ama önemli değil. Netice şu Murat. Bir iki latife var. Bak netice şu. Bir iki latife var. İhtiyar ve irade. Yani eylemi ve iç dengeleri, iç düşünceleri, hisleri kontrol edin. O iradedir. İrade iç dengeleri, ihtiyar dış dünyayı tanzim ediyor. Bir iki latife var ki diyor, irade, ihtiyar ve iradeyi dinlemezler. Belki de mesuliyet altına girmezler. Bazı günahların altına sokuyor.
Peki Latife ne zaman çıkar ortaya abi?
He. Ha, başka bir şeyle yakalıyorsun. Günah yapınca tövbe etmiyor musun? Tövbe etmek fark etmeyle olur. Fark etmeyen neyin tövbesini yapacak? Mesela Yunus Aleyhisselam duayı değil, münacatını nerede fark etti?
Balon için.
İşte ya iki şey var. Üç tanedir de iki. Ya bütün hissiyatını, bütün duygularını davaya aktif edeceksin, onunla yakalayacaksın veya bela ve musibetle. O zaman anlıyorsun. Bunu o zaman yakalıyorsun. Bela ve musibet. Kaçtı Kastamonu?
233 abi.
233.
Allah alem.
Kör hissiyat. Manevi nefs emmare ne ile anlar? Ya bütün hissiyatını vakfedeceksin. Dershaneye gelmek de vakıflık değil. O iddiadır. Vakfettin bir kurbanı. Yiyebilir misin adağını? Adak yiyemezsin. Yanlışlıkla yedin. Miktarı kadar sadaka vereceksin.
Ben sobayla dövdüğüm oldu kendime.
Sopayla. Allah Allah. Mesela vakfettin. Ben kendim vakfettim. Geri alabilir misin? Allah Resulü diyor ki tükürdüğün yalamaktır. Tamam. Ben vakfettim. Tamam, kendi vakfettin. Allah mübarek etsin. Peki kendini iddia ediyorsun. Özel hayat istiyorsun. Bana böyle baktılar. Beni vazife verdiler. Beni oraya gönder. Bana laf dediler ya. Yan baktılar, düz baktılar. Hani vakıftın?
Hani mülktün? Hala sen oradasın, içindesin sen. Vakıf olmadın ki. Murdar ettir o, yenmez artık o. Yaptınsa böyle, sadaka ver. Yani sadaka ne demek? Kalan ömrünü bırak artık. Abdülhamid'e söylüyor ustad. Kalan ömrünü diyor, zekatını ver, ömrün zekatını bil diyor. Ne tuhaf şeyler ya. Tamam. Yani psikoloji ama ne tuhaf. Enfusi dersleri yapıyoruz işte.